Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün tam tamına Brawl Stars'ta üç tane görev birden bitireceğiz arkadaşlar. Gazlı durun. Arkadaşlar görevlerimiz Colt, hesaplaşma, hesaplaşma on beş düşman yok et ve bununla beş maç kazanım bir maç kaldı. Toplam dört tane görev bitecek arkadaşlar. dört. Hatırlamıyorsam. Bakalım. bir, iki, üç, dört. Evet, toplam dört tane görev. İlk önce ben Colt'tan başlamak istiyorum. Bu zaten Colt'un son görevi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Zaten hayvan kadar jeton geliyor. Tamam, ilk, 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 ilk düşmanımı yok, yok ettim arkadaş, arkadaşlar. Uy. O sana zaten sayıyor oyun. Ee, ilk kez ilk önce ben öldüm. Ve gördüğünüz gibi tam tamına jeton geldi arkadaşlar. Bir dakika. Bir ikisini jeton geldi. Elmasları alacağım. Şimdi arkadaşlar Bull'un görevini bitirme geldi sıra. Bull'un görevi. Bull'un görevini bitirdikten sonra videoda kapatacağım. Bilmiyorum, beş düşman yapabilirsem mükemmel olur. Bunu yaparsam tam ben videoda altı, altı tane görev bitirmiş olacağım. Bilmiyorum. Bir, bir, aslında iki, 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 üç, Dört, tamam arkadaşlar. Bir düşman kaldı. Bir düşman sonra zaten görev bitiyor ve birinci olacağım galiba. Diğer adam nerede? Arkadaşlar ben böyle botlarla boş ulti atmayı çok seviyorum. Kaç kaç atıyorum? dört bin sekiz yüz kırk mı? beş bin attım. Oha. Ve arkadaşlar görevimiz bitti. Burada da toplam altı tane görev bitirmiş olduk. Arkadaşlar gayret ederse ya arkadaşlar şey yapalım, bul bulun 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 bu hasar görevini bitirelim. Toplam videoda dört tane görev bitirecekken yedi tane görev bitirdik galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar kutuya gitmeyeceğim, direkt adama gideceğim. Tamam. Şunu da ver. Kaç dakika oldu video? Ha, dört dakika. İyi. Sen de gel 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 gel. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar ben bunları hazırlamadım. Ee, o beş düşmanı falan hazırlamadım. Öyle diyordum, acaba onun bir düşmanı savaş topunda mı bıraksam diye düşünüyordum. Kısa bir video girmişim o sırada. Normalde şey yapacaktım ben. Onları birkaç saat sonraki videoya saklayacaktım. Şurada. Buna hiçbir zaman güvenmeyeceksin arkadaşlar. Ve iki yüz elli jetonlukla görevim bitti. Ve arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldik. Kanalıma ab- abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.